BANTPLAST firmasından herkese merhaba.
BANTPLAST firması konveyör çözümleri ve konveyör kayış konularında hizmet vermektedir. Endüstriyel alanda, fabrikalarda hareketli ürünler genelde konveyörlerle çalıştırılır. Bu konuda biz Bursa'nın fabrikalarına, endüstrisine konveyör ve hareketli malzemelerde hizmet vermekteyiz.
Konveyör bantlar nasıl çalışır?
Konveyörlerde bir motor ve redüktör tahrik sistemi olur. İki tane tambur başta ve sonda olur. Tahrikten hareket alan tamburlar bantı döndürmeye başlar. Bir malzemeyi diğer istasyona götürmeye yararlar.
Ne kadar sürede yapılır?
Şimdi sektörlere ve alanına göre bunlar değişir. Genelde 3-4 haftada bir konveyör ortaya çıkar.
Bant çeşitleri nelerdir?
PVC bantlar var, poliüretan bantlar var, modüler bantlar. Bunlar şu masamda görmüş olduğunuz modüler bantlar. Daha çok gıda sektöründe olup onlarda da polipropilen, polietilen ve asetal malzemelerden oluşan bantlar var.
Endüstriyel ambalaj için ne tür ürünler var?
Bir ürünü ambalajlamak istiyorsak bunun kutuya, strece ve koli bandına ihtiyacı var. Biz ne taraftayız? Koli bandı, streç, endüstriyel naylon torbalar, shrink paketlemelerde müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Koli bandında her keseye uygun kaliteli bantlarımız mevcut. Müşterinin istediği marka ve kaliteyi onlara sunabiliyoruz. Ayrıca müşterilere özel logolu koli bantları da imal ediyoruz.
Perakendeye açık, bir tane almak isteyene bir tane, koliyle ya da paletle almak isteyene her türlü hizmetimiz var o konuda. Yani bir sayı kriterimiz yok.